Herkese günaydın. Bugün 15 Temmuz 2025 günlerden cumartesi. Bugün bir Gürpınar sahili turu yapacağım yine ve baştan aşağı 360 kamerasıyla Gürpınar sahilini turlayacağım. Ve de şortumu da yanıma aldım. Denize girme ihtimalim de var. Yani denize de girebilirim. Ama bir Gürpınar'da bugünü geçireceğim. Bakalım neler yaşayacağız. Hadi bakalım, görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an su ürünleri tarafına doğru gideceğim. Bu sol tarafta su ürünleri hali var. Ve ileride de karavan parkı var arkadaşlar. Bakın hava çok sıcak olduğu için buraları şu an bomboş. Hava gerçekten şu an 32 derece gösteriyor. Şöyle çekelim biraz daha. Şimdi şu sağ tarafta görünen yer balık hali ve marina var arkadaşlar. İleri doğru gittiğimiz zaman orada da karavan parkı var. Şimdi orayı da göstereceğim. Oraya doğru gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, arabamı şu an bir gölgelik yere bıraktım. Buradan bakalım bir tur yapalım. Böyle boş olmasının sebebi hem sıcak hem de hafta içi bugün. Hem de sahil kapalı. Hepsi bir araya gelince böyle bir şey oluyor. Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar, yürüyelim. Polis arabası da gölgeye <laughs> bırakmış arabasını. Şöyle arabayı bir kilitleyelim. Evet, arabamızı kilitledik arkadaşlar. Burası Gürpınar'ın sahil kısmı, tekrardan söyleyeyim. Şöyle polis abilerin oradan bir yürüyelim bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım bir tura çıkalım. Evet arkadaşlar, şu an camı kapatacağım. Biraz rüzgar geliyor. Ha, şey geliyor, rüzgar demişim. Güneş geliyor arkadaşlar. Şöyle. Aslında bir tane beyaz var. Beyazı da denemek lazım aslında. Nasıl olacak? Vallahi rüzgar gayet fazla esiyor ama en azından hem bu perde görevini görüyor bu şekilde içeride. Şöyle bir tarafını sıkıştıralım. Birkaç defa şey yaptığımız zaman daha iyi oluyor. Şu an orası bir sıkışsın. Şöyle.
Hem bu öne perde gibi oluyor hem öne şey gibi oluyor. Güneş girmiyor. Güzel oluyor yani bununla. Gittiğim gezilerde de bunu hep kullandım. Evet arkadaşlar, şu an perdemizi hallettik. Şimdi evde sabahleyin menemen yapmıştım arkadaşlar, söylemesi ayıp. Daha taze sıcak sıcak koydum onu bir kaba. Şimdi bir karnım acıktı, menemen yiyeceğim. Sonra bir çay demlerim. Oradan sonra da artık denize gidebilirim Büyükçekmece tarafına ama biraz saat ilerlesin, şu an çok sıcak. Evet, şu an Piri Reis Parkı'ndayım arkadaşlar. Piri Reis Parkı. Şurada bir onun bir heykeli var gibi yani. Bir heykel yapmışlar. Tabii. Gemi heykeli. Piri Reis Parkı diyor. Burası gayet şu an boş. Hem hafta içi olması hem sıcak olması hem de Gürpınar sahilinin kapalı olması sebebiyle arkadaşlar görüyorsunuz rüzgarı şu an. Allah'tan mikrofonun gürültü engelleyicisi var. Onu kullandım şu an. Rüzgar, acayip bir rüzgar var. Şöyle şu karşıda şeyler var. Düğün salonları. Şurada İspark'ın girişi var. Kulübesi var şurada. Bakın gördüğünüz üzere günlük 150 lira demiş İspark. Aslında her yer şu an İspark. Ama duran kimse yok. Yani muhtemelen burası da tadilatta diye sahil. O yüzden bedava açıkçası. Ama geçen hafta burada biri vardı. Para alıyordu. Bana dedi ki karşı tarafta şu an başlamadı dedi. Orada dedi konaklayabilirsin dedi. Ama bu sefer buraya girdim. Ve bu gişede kimse yok arkadaşlar. Bugün beleşe duruyorum. Şöyle bir ufaktan yürüyelim bakalım. Evet, şu an denize giren Roman kardeşlerimiz yoğunlukta. Bu parkın girişi Mısır'ın arkasında. Ortada. Onun arkasından zaman arkadaşlar biliyorsunuz. Park girişi. Burası yine bisiklet yolu. Şöyle hafiften yürüyelim arkadaşlar şuraya. Şöyle.
Karşıda karşı görünen yer. Karşı görünen yer, şey elimdeydi, inşallah duyulmuştur sesim. Şu zabıta kulübesinin orada. Orası kapalıydı. Evet arkadaşlar, sahile geçişi bulduk. Şurada kapı açmışlar. Şöyle. Buradan bir bakalım. Evet arkadaşlar. Şu an insanlara bu bir yer açmışlar kendilerine. Şu demir parmaklar bir geride. Buraya girip oturuyorlar. Bir ağaç altı serin serin. Çözümleri bulmuşlar. Hem denize girmeye yer de var orada. Şurada bakalım, burası boş. Aslında güzel, serin serin. Ama giriş kısmı biraz geride. Buraya doğru bayağı yürümek lazım. Şöyle bakalım. Şuraları böyle komple oturmaya yer yapmışlar arkadaşlar. Nargile içiyorlar. Nargile kokusu burnuma bile geldi şu an. Şöyle Para Kafe'ye doğru yürüyelim. Şu ilerisi Para Kafe arkadaşlar. Deniz de mis gibi. Birkaç saat sonra ben de bir gireceğim şu an. Arabadan bayağı uzaklaştım. Döndüğüm zaman burası Beach Voleybol Kulübü'ymüş arkadaşlar. Yelken sporuyla alakalı bir okul gibi. Bakın o kadar rüzgar var ki çöpler havalarda uçuşuyor. Şurada. Şöyle bir mekan yapmış belediye. Şöyle güzel bir işletme olsa bari, şöyle bir kafe tarzı. Şöyle sahile doğru. Millet çayını çorbasını içsin. Bu bisiklet yolu arkadaşlar bayağı bir ta ilk şeye kadar gidiyor. Neredeyse o balık hali var ya. Oraya kadar gidiyor arkadaşlar. Arabamız biraz uzaklaştı. Oraya doğru gidelim. Evet, simitçi abimiz de simit satıyor. Rüzgar acayip bir rüzgar var. İnşallah mikrofon işini yapar da rüzgarı keser arkadaşlar. Çünkü birkaç tane video çektim ben bu karavan parkının o tarafta. Gerçekten videolar çöp oldu. Çok rüzgar sesi almış. Ben de sildim onları.
Evet, böyle bir yerdeyiz arkadaşlar. Bu sağ taraf şuraya İspark yer koymuş şuraya. Ücretlendirmiş. Burası normalde kapalıydı. Ama iyi olmuş açık olması. Ya şimdi 150 lira ya. Ha şöyle bir 50 lira olsa aslında. Hani 150 lira biraz fazla geldi bana açıkçası. Burası şu anda kimse para almıyor. Ya da bu İsparklar falan tam çalışmıyor arkadaşlar. Çünkü görüyorsunuz tadilatta. Bence bu sene burada İsparklar ücretsiz olur. Çünkü tam olarak sahil kullanıma açılmamış arkadaşlar. Bu sene zaten burası bitmez. Seneye bakalım. Büyükçekmece gibi güzel bir sahilimiz olur inşallah. Hep de servis şoförleri var ya burada. Yani şöyle yürüyelim bakalım arkadaşlar biraz daha. İnsanlar kendini bu şekilde atmışlar arkadaşlar gölgeye. İleriden girişi var. Oradan girip aslında güzel bir zaman geçirilir ama mesela tuvalet de varmış. Şurada tuvalet de var arkadaşlar. Yani günü burada geçirebilirler diye düşündüm. Büfe de var, bakkal da var, duş da vardır muhtemelen. Yani bir gün buraya gelip çok da güzel vakit geçer. Bak ablamlar kurmuş masayı, termosuna koymuş çayını. Öyle zaman geçiriyorlar. Güzel Gürpınar, güzel. Ama Büyükçekmece arasında bir fark var. Yani orası sanki böyle daha bir elit diyeceğim artık. Daha bir güzel yani Büyükçekmece. Çünkü eskiden biliyorsunuz Beylikdüzü Büyükçekmece'nin bir mahallesiydi. Sonradan ilçe oldu. Tabii ki Büyükçekmece daha gelişmiş. Evet. Oturuyor, denizine giriyor. Karşı tarafta da millet pikniğini yapıyor.
Evet, Piri Reis Parkı'na doğru yürüyoruz arkadaşlar. Ezan okunuyor. Hadi bakalım. Arabaya doğru geçeceğim şimdi. Bir çay içerim ben orada. Sonra da bakarız. Başka bir şey, bu karavan parkı görüntüsü çekmiştim ama ses çok kötü geldiği için onu sildim arkadaşlar. Giderken bir daha bir karavan parkı, bu ne heykelmiş şöyle ya? Bir daha giderken yine bir karavan parkı videosu çekerim. Oradan da eve doğru ilerlerim arkadaşlar. Hadi bakalım, görüşürüz. Al oynat.
Video at abi.
Ha, atacağım, tamam.
Adın ne abi? Abi çek video at abi.
<laughs> Tamam.
Video at.
Atarım. Hadi bakalım, iyi eğlenceler.